Turkcell'e hoş geldiniz. Turkcell hattınız ve Superbox için biri, Turkcell Superonline ev ve iş internetiniz için ikiyi tuşlayınız. For English, press double seven. للعربية الرجاء الضغط على الرقم خمسة. Eksik veya hatalı tuşlama yaptınız.
O İngilizce değildi yalnız da.
Turkcell Süper Online'a hoş geldiniz. iki yüz elli yedi dokuz yüz altmış sekiz sıfır bir işleminize devam etmek için lütfen bekleyin.
Sussana bir sus bir sus. Duydunuz mu? <laughs> Aman.
İlgili işlem yapmak için biri tuşlayabilirsiniz.
Alın amına koyayım. İnternet de sizin olsun. Ne dedin ki?
E B A üzerinden verilecek online eğitimlerle ilgili bilgi almak için biri tuşlayabilirsiniz. yirmi üç Mart itibarıyla Milli Eğitim Bakanlığı koronavirüs tedbirleri kapsamında online eğitimlerini E B A üzerinden yapmaya başlayacak. Turkcell Fiber müşterilerimiz E B A'yı rahatça kullanabilsinler diye bu yöne kullanımlarını limitsiz yaptık.
Ben
Üstelik müşterilerimizin E B A'daki hızını da yüz megabit'e çıkardık.
tamam da ben bunu sormadım ki.
Teknik konular için biri, diğer konular için ikiyi tuşlayınız.
Teknik.
İşlemlerinizi müşteri temsilcisinde ek sorular gerekmeden çok daha hızlı yapabilmek için dijital operatör uygulaması şifrenizi girmeniz gerekiyor. Şifrenizi girmek için lütfen bekleyin. Şifrenizi bilmiyorsanız müşteri temsilcisine bağlanmak için sıfırı tuşlayabilirsiniz.
Bu şifre ne oluyor şimdi?
Lütfen sistemimizde kayıtlı dijital operatör uygulaması şifrenizi tuşlayınız.
Sıfır mı? Bastım.
Yanlış şifre tuşladınız. Şifrenizi yeniden girmek isterseniz lütfen bekleyiniz. Müşteri temsilcisine bağlanmak için sıfırı tuşlayabilirsiniz.
Ben müşteri temsilcisine bağlanmak istiyorum zaten.
Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşmeniz hizmet kalitesinin takibi, taleplerinizin ve şirketimiz yükümlülüklerinin karşılanması amacıyla kaydedilecektir.
Benimki de kaydediliyor yani.
Merhabalar, ben Aysel. Nasıl yardımcı olabilirim sizlere?
Merhabalar. Şu an yayındayım da internetimde dalgalanma oluyor. Ona bir el atarsanız çok sevinirim.
Kablosuz olarak mı? Tabii hemen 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 yapacağım. Ee, siz kablosuz olarak mı bağlanıyorsunuz yayına?
Ee, yok, kablolu şekilde bağlanıyorum.
Ben işlem yaparken bağlantı kesilir ama problem olur mu sizin için? Modemi de tamamen kapatmamız gerekecek çünkü. Yayında olduğunuzu söylediğiniz için bu bilgiyi veriyorum.
Yani düzelsin şey yapabiliriz yani, sıkıntı olmaz yani, yayın gitsin gelsin, onda sıkıntı yok.
Tamam. Tamam. Ee, duraklama ping gibi mi problem peki bu arada? Ne kadar değer kaybı var bunu görebildin mi? Görebiliyor musunuz?
Değer kay- şu- yani şöyle, şimdi nasıl anlatacağım ki ben bunu? Ee, bitrate'in ne olduğunu biliyor musunuz?
Hayır. Biliyorum dersem yanlış bilgi veririm.
Yayınım şimdi bir dakika ben
Bu arada ben modeminizle ilgili işlem de yapayım mı bu arada? Vaktinizi çok fazla almak istemiyorum.
çok iyi olur, çok iyi olur. Yani siz de görüyorsunuzdur büyük ihtimalle şu an sıkıntı var internette.
Bağlantınızı aktif görüntülüyorum. Değer kaybı var mı derseniz hız testi yaparak kontrol edebilirim ama hızla ilgili sorun yaşamadığınızı anlıyorum sizin söylediğinizden.
Bence siz onu da yapın yani. Sıkıntı varsa toptan çözelim diye düşünüyorum.
Tamam o zaman. Hepsine bakalım o zaman. Hem ayarlarınızı yapılandıracağım hem de bir değer kaybı var mı yok mu hepsini kontrol edeyim. Siz o süre zarfında bağlantıdan düşebilirsiniz. Şimdiden bilgi vereyim sizin için zorluk olmasın.
Tamam.
Çok kısa vaktinizi alacağım ben, olur mu? Biraz bekletiyorum. Şu an hız testi yapılıyor efendim.
Hiç sıkıntı değil, hiç sıkıntı değil. Yalnız bendeki alfalığı gördünüz mü? He?
Şu an kabloda yüz megabit hızlı alıyorsunuz. Değer kaybı gözükmüyor.
Şu an peki duyabiliyorum.
Beni duyabiliyor musunuz? Heh, tamam.
Şu an peki o zaman benden dolayı da bir sıkıntı yok.
Sesim gelmiyor zannettim.
Ben hani bir
O yüzden dedim ya, her ihtimale karşı modeminizi direkt yapılandıracağım. Değer kaybında ping sorunu, yavaşlık, kopma gibi problemler yüzde doksan çözümleniyor. Kopma da yok ama ping değerini göremiyorum. O yüzden hepsinin işlemini sağlayayım. En son aşamada zaten gün içerisinde yine takip edersiniz siz, olur mu?
gün içerisinde derken yani şu an hallolmaz mı sıkıntım?
O Yo yo, ben işlem yapacağım, yine takip ederseniz sorunun devam edip etmeyeceğini o şekilde söylüyorum.
Ha, anladım. Anladım. Biz de mağdur olduk yani, burada kaç insan arayalım dedik.
Elimden gelen işlemi sağlamaya çalışıyorum, inanın lütfen siz de yanlış anlamayın beni, elimden gelen işlemi yapacağım.
Yo, teşekkür ediyorum.
Mutlaka problemi çözeriz zaten ki gerekirse baktık sürekli devam ederse arıza kaydına kadar oluştururuz sizin için. Hiçbir sorun yok bu konuda, biz yardımcı oluyoruz. Çok kısa biraz daha bekleteceğim. Sonra modemi tamamen kapatın. İşlem tamamlandıktan sonra modemi kapatmanızı rica edeceğim. Aktif duruma geldikten sonra kullanmaya devam edebilirsiniz. Herhangi Herhangi bir problem olacağını düşünmüyorum. Ana hatta sorun yok ama yine siz detaylı kullandığınız zaman daha güzel takip edersiniz.
Teşekkür ederim. Ee, bir soru daha sorabilir miyim acaba? Ee, sponsorluk işlemleri için nereye başvurmamız gerekiyor acaba?
Tabii ki sorun, zaten işleme devam ediyorum ben. Bir daha, bir daha söyler misiniz efendim?
Ya bu sponsorluk işleri için nereye başvurmamız gerekiyor acaba? Hani bir bilginiz var mı sizin de?
Ne gibi sponsorluk?
Yani hani mail üzerinden mi şey yapmamız gerekiyor? Sizi mi arama, müşteri hizmetlerini mi aramamız gerekiyor? Ne gibi sponsorluk derken hani şimdi diğer firmaların adını vermeyeyim istiyorsanız. Birçok firma hani bu gibi şeylere el attığı için ben de bir sorayım dedim size.
O sponsorluktan kastınız nedir? Ben aslında onu anlamadım. Söyle.
Tamam, ben onu o zaman bir şekilde başka türlü hallederim siz anlamadıysanız.
Peki web sitesi üzerinden hani talep vesaire bildirmek isterseniz web sitesi üzerinden bildirebiliyorsunuz. Şu an işlemi tamamladım.
Ta-
beş saniye modemi kapalı tuttuktan sonra geri açıp kullanmaya devam edebilirsiniz.
Teşekkür ediyorum yardımcı olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim Eray Bey. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Drop düzeldi mi? Baba bir şey söyle. <laughs> Ne olmuş bir sponsorluk? Bir şey söyleyeceğim. Drop var mı? <laughs> Chat mağdur muyduk bu arada? Bugünkü hashtag mağduruz. Bugün hashtag mağduruz baba. Yo yine düzelmedi. Ya oğlum inanılmaz ya. Şu an sıkıntı yok gibi ha. Bak işte. Bak işte. Ben geliyorum tamam mı o zaman modemi kapatıp açıp. Geliyorum. Be- burada bekleyin ama ha. Bekleyecek misiniz?